Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çanakçı bağlarını göstereceğim. Şimdi bu üzümlerin hepsi büyük babamın üzümleri. Mesela bunların hepsi büyük babamın üzümleri. Ama büyük babam bunları yapmak için emek veriyor. Mesela bunları. Bunların hepsi büyük babamın. Üzümü alalım. Önce temizleyelim arkadaşlar. Yiyelim. Arkadaşlar yani bu üzümlerin hepsi büyük babamın. Şimdi geçiyoruz amelerin oraya. Şimdi bu büyük babamın üzümleri. Mesela bu. Sonra bu, bu, bu. Bunlar. Bunların hepsi büyük babamın üzümleri. Yani üzümü her gün alıyoruz, yiyoruz. Apı diye. Ama üzümü alıyoruz, şunu çıkartıyoruz, yiyoruz. Hmm, mis gibiymiş. Bu da benim şeyim, slime'ım. Kuzenim vardı, Ahmet Ağa'ya gitti. Arkadaşlar şimdi ben içini gördük, ameleleri göstereceğim. Bunların hepsi bağ sahibinde çalışıyor. Şimdi bağın sahibini göstereceğim. Şimdi bağın sahibi büyük babam.
Evet oğlum, biz de şimdi üzüm seçiyoruz. Ondan sonra satacağız, yaş satacağız. Artık kısmet kimin olursa.
Bu da sahibi, işte bağın sahibi yeniden.
Gel yanıma oğlum. Evet. Au. Ondan şimdi üzümlerimizi seçiyoruz, değil mi?
Evet.
Dursun dayımız da var. Yemek yiyor işçilerimiz. Yemeği yedikten sonra tekrar seçime başlayacağız. Ondan sonra bir de oynayacağız, değil mi?
Evet.
Sen de oynayacak mısın?
Bilmem.
Evet.
Amelelerin kestiği üzümleri götüreceğiz.
Tamam mı çocuk? Önüne bak, önüne. Karşıya bakın bakalım.
Arkadaşlar şimdi bağda motor süreceğiz.
Hadi gidiyoruz ya.
Gidiyoruz.
Bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar coşuyoruz.
Bugünkü bağdaki işimiz bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum.